Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün dereceli maçta Clint aldım. Ve Claude'u banlattırmadım. Claude'u banlamayın dedim. Hem canım Claude videosu çekmek istiyor. Kalırsa oynarım. Hem de kalmazsa çekişmeli maç olur diye düşündüm. Açıkçası Claude'u salmamız ve karşı picklerinde gördüğünüz üzere maçın çekişmeli olacağına ya da zorlanacağım anlamına gelebilir. Tabii bu hiçbir zaman belli olmaz. Bunun için konuşamıyorum yine. Bunu söylemek için ne kadar erken olsa da genel olarak biliyorsunuz. Her zaman Mobile Legends'ta önemli bir kavram. Her zaman oyuna 5-10 adım önde başlatıyor size pikler. Umarım maç güzel ve çekişmeli maç olur. Ben de şöyle Claude'a karşı oynarım. ADC vs ADC lane olsaydı sizlere çok daha keyifli güzel şeyler. Hatta ADC'lere karşı neler yapmanız gerektiğini gösterebilirdim. Lakin ADC'ler ya mid'e gidiyor ya farklı lane'de karşı karşıya oluyorsunuz. Hani aynı eş değerde bir koridorda olmuyorsunuz. Geleceğim, geleceğim. Oynama ihtimalimiz var mı? Biraz var. Valir oynarsa oynarız bu arada. Valir'cim saldırır mısın? Canım Valir'cim vur. Aynen öyle. Yapıştır Valir. Korkma Valir. Vur abi. Valir'cim vur canım. Vur hayatım. Vur bir tanem. Vur aşkım. Helal. Ah be canım. Ah be canım. Gel buraya. Külot, külot kankam da öldü. Ona tamam. Hehehe. Adamlar orada kalabalıktı. Ve fark ettiyseniz önde durdum. Bunun sebebi yanımdaki Valir'e güvenmem. Çünkü Valir arka arka iki tane Q attığı zaman rakibin var ya ağzına, ağzına, yüzüne. Anladınız siz. Böyle bir şampiyon. Bir level'da Valir'le takasa girmek her yiğidin harcı değildir. Bu kardeşimiz öldü. Alayım mı? Tık tık. Eyvallah. Teşekkür ederim. Canım sağ ol. Valir'le bir level'da takasa girmeyin arkadaşlar. Yapmayın bunu. Gözünüzü seveyim yapmayın. Arada ben de yapıyorum. Böyle dediğime bakmayın ama ağzıma yüzüme vuruyor valla. Acımıyor. Çatır çutur patır putur vuruyor. Late game canavarını aldık. Umarım oyun late game'e uzar. Valla essinler diye Claude salıyoruz. Adamlar 4-1 dayak yiyor. Oğlum farmla lan. Claude. Farmla lan. Farmla bir item sonra tek atacağım. Gel. Bekle. Beni bekle. Bekle. Niye kendini gösterdin? O adam saldıracaktı ne güzel. Kendini göstermeseydik. Hop Claude baba yukarıda bir kill aldı. Zorlasak daha iyi olur. Tamam. Tamam tamam. O base'e gidecek. Tamam. Tamam. Lane eşit kalacak. Sanmıyorum. Belki itleyebilir ama neyse. Gel gel. Gel redimizi alalım biz. Büyü bırakayım da. Aman diyeyim. Yakmada kalmasın. Biraz orman dönmek istiyorum. Esmeralda zaten şu an üstünlük sağlıyor gibi.
Devam edebilirsiniz bu arada. Ben ondan daha güçlüyüm. Ne oluyor lan? Şşş. Alo reis. Sakin ol reis. Diyeceğim da. Flash atmama gerek kalmadı. Bayağı tatlı oldu bu. Devam, devam, devam. Şimdi flash'ımı atmadım ya, agresif yapabilirim bir tık aslında. Argus'un damage'i hiç çıkmadı. O çocuğu geri düşürdük. Hadi bize. Geliyorum. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Tek atan bir build yapayım da ben bu el. Derim ona gelirse. Vallahi bu can falan affetmem. Dur gelsin o. Ah yakındı. Bunu ben alabilir miyim ya? Neyse. Gel Valir'cim gel. Alırlar onlar onu ya. Neyse. Dur bakayım. Şey item'ım var mı? Burada. Selamünaleyküm. Merhaba. Lola kardeş. Ne yapıyorsun? Bırak bakayım onu.
An enemy has been slain.
Bir psikopat build'ini göstereceğim Clint'te yaptığım. Öne geçtiğim zamanlarda yapıyordum önceden. Clint bir aralar benim göz bebeğimdi bu oyunda. Mia'dan sonra oynadığım en başarılı ADC'lerden önce geliyordu. Mesela Moskova'dan daha çok oynamışlığım vardır benim bu hero bu arada. Ya da Moskova'ya yakın oynamışlığım vardır. Da dile getirmek istiyorum. Tamam, çok güzel, çok güzel. Kaç ondan şimdi. Evet, sonra kes bunu. Tamam. Bot bize gelir mi? Gelmez. Sen kuleyi itle, ben orman döneyim. Yarı yarı. 50-50. Sen de kas, ben de kasayım. Clint'in eski hali. Bunu çok çok oldlar bilir. Claude'un ultisi ile aynıydı bu arada. Q'su da Granger'ın Q'su ama gerçek hasar veriyordu ve bu kadar tabii Granger gibi çok vurmuyordu ama daha çok efektifti, nasıl diyeyim. Gerçek hasar veriyordu. Böyle daha hızlıydı. Harikaydı Claude. Claude demişim. Clint kafa gidiyor. Clint sezon 1 videoları YouTube'a yazıp izleyin. Demek istediğimi anlayacaksınız. Arkada bir fight var. Arkada fight var. Görün onu. Of, o nasıl bir kalkan. Sıralar Esmeralda çok tercih edilmiyor mu? Güzel. Çok güzel. Last hit atabilir miyim şöyle? Teşekkür ederim. Şu denizin kılıcını son item olarak alacağım. Attack speed'den feragat edeceğiz. Böyle bir last hit atsam ayıp olur mu?
Tamam, bot lane'i alsam mı acaba ya? Bu çocuk hala burayı itliyor ya. Abi aşağı gitsem normal bir hani şey yapsam o çocuğu durdururum da ben kill almak istiyorum. Action'la oynamak istiyorum. Yazayım Valir bota in. Çocuk orayı itleyecek yoksa. Lazım. Claude'a bir tane vursam. Böyle bir mermiyi de birinin bota inmesi lazım. Hadi bakayım biriniz bota gidin. Yakalayın onu, yakalayın. Ne oluyor burada? Gider miyim? Ah ya, olmadı. Adam bota hala vuruyor mu? Kafayı yemiş, beynini yemiş. Maçı nasıl kazanmayı istiyor. Halbuki bu maçı şu anda bitirmek istesem biter yani. Eğlencesindeyiz birazcık oyunun da. Haliyle kazanmak istiyor. Da haklı yani. O da At oğlum. Haklı yani o da. Gel gel. Gel hele gel. O nasıl ulti lan? Yanlış bu ulti, yanlış. Oy, öldüm bu arada galiba. Dur bakayım, ikisini birden kesebilirim. İhtimal var, ihtimal var. Biraz can çalayım, salın bakayım. Öldü o. Devam. Q atacak, Q atacak, Q atacak. Ah, kaçarken kullandı. Nana'nın pasifi var mı? Hadi dans edelim burada. Vuramadım onu. Hylos'a gitti target. Dikkat, dikkat. Yanlara vurayım da can doldurayım azıcık. Oğlum ne oluyor lan orada? Aman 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 aman, nereye gittim ben, aman aman aman, canım bir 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 ölmeyeyim. Ölmedim. Bu canla Claude'u keser miyim sizce? Evet keserim. <laughs> Oğlum bir canım var lan, bir bir. Osursalar öleceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden osursalar öleceğim. Kestik valla.
Zing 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 pu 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 pu. Tüküremedim. 4 kişi oldukları için tükürük yetmedi. Na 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 na. Ya Nana ya, bunu sabahtan beri bana yapıyorsun ama bak bu bir değil iki değil yani. Yapma artık bunu bana ya. Vallahi bitirdin bizi ya. Yaktın bizi ya. Bak bir canla Claude'u kesiyoruz. Sen gelip ağzımızı yüzümüzü çıkarıp vuruyorsun. Meta şampiyonu dedik Claude'a. Yani sen çıktın başımıza. O değil de adama Claude saldık. Duruma bak ya. Ya Aybük Emre. Birazcık daha action. Birazcık daha şey hareket olmaz böyle. Bu kanaldaki izleyiciler çekişmeli maç istiyor ya. Olmuyor yani ya. <sighs> Şimdi bot lane'e red'imi alayım. Alayım. Şu item'ı aldım mıydı? Tamamdır. Bu build bu şekilde arkadaşlar. Çıktınız mı öne geçtiğiniz zaman vurdunuz mu tek atacaksınız. Bildiğiniz tek yani. Gerçek hasarı ayarlarsınız. Gerçek hasarda nasıl ayarlarsınız? W kullanırsın, tamam mı baba? W bak şu şekilde kullanırsın. Sonraki vuracağın hasarla şöyle bak. Zınk zınk. Bu şekilde. Tabii bu şu orman şu arkadaşlardan şu anda daha sağlam çünkü 10-15 kere öldüğü için ona tek atamadık. Orman ne kadar ölürse o kadar güçleniyor. Bak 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 bak. Zınk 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 zınk. Ama o kill benim hakkım değil miydi? Dur base'de base fetişi, base fetişi, base fetişi. Base fetişi dur. Tut tut tut. Tamam. Başka diğeri nerede? Argus hala bot itliyor. Oyun bitti. Hala bot itliyorsun lan. Lan oyun bitti lan. Solo. Arkadaşlar yorumlara oynamamı istediğiniz ADC'leri yazabilirsiniz. Ama yanına parantez içinde troll ya da tryhard ya da öğretici tarzında da yazıları yazmayı unutmayın ki sizin söylediğiniz fikirleri daha çok videolarda artık buna nasıl bir benim yetmiyor. Yapmaya çalışayım. Anladınız siz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atarsanız bu sıralar hitim düştü. Güzel bir beğeni bekliyorum sizden. Size zahmet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.